Selam arkadaşlar. Bugün sizlere tavuk kanadı nasıl baharatlanır onları göstereceğim.
Evet, devam et.
Devam edeyim değil mi?
Evet, devam et.
Tavuk kanadı mangalda çok lezzetli oluyor. Onun için bu lezzeti size tattırmak için tavuk kanadımızı baharatmaya başlıyoruz. Önce tavuk kanatlarımızı döküyoruz.
Kanadımızı dökelim. Dök. Kaç kilo döküyoruz kanadı?
Yiyeceğin kadar, ne kadar isterseniz aile durumuna göre, kalabalığa göre kanatımızı dökeceğiz. Ondan sonra arkadaşlar şurada çok güzel bir kaya tuzumuz var.
Oo, lekker.
O kaya tuzumuzdan ekiyoruz.
Evet.
Bunu hafif karıştırıyoruz.
Karıştır.
Ondan sonra kekiğimden güzel ekiyoruz.
Kekikten atıyoruz kekik. Ne kadar atıyoruz kekiği?
Göz kararı. Bizim ayarımız el ve göz ayarı.
Göz.
Onun için biraz ekiyoruz güzelce bunu.
Evet. Ektik, ektik, ektik.
Bunu da ektik.
Tamam.
Sarımsak tozumuz var burada hazırlanmış. İsterseniz siz taze sarımsak da kullanırsınız. Ama bu kolaylık bakımından hazır.
Selam arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizler için kanat soslayacağız. Mangalda kanat nasıl hazırlanır, nasıl baharatlanır, nasıl pişirilir onları göstermek istiyoruz Hasan ustamızla. Bugün Salim ustamız bu videoda olmayacak. Çünkü senelik izne ayrıldı. Bir iki üç hafta olmayacak. Hasan ustamız yapacak. Güzelce baharatlayacak. Sizlere hangi baharatlar atılacak onları tarif edecek. Herkese iyi seyirler.
Selam arkadaşlar. Bugün sizlere tavuk kanadı nasıl baharatlanır? Mangalda tavuk kanadı yapacağız. Onun içinde 6 çeşit baharatımız var. Burada kaya tuzumuz var. Kekiğimiz var. Çekilmiş sarımsağımız var. Tavuk baharatımız var. Hafif acılı pul biberimiz var. Bir de karabiberimiz var. İki çeşit soslama yapacağız. Birisi sade baharatlarla, ikinci kısım ise özel bir soya yağımız var. Soya sosuyla baharatlayacağız. Bu çok güzel bir değişik lezzet veriyor. Bazı insanlar tanıyor, bazı insanlar bilmiyor ama kendine özgü güzel bir tadı var bunun. Burada kaya tuzu var. Kaya tuzunu göz kararı, el ayarı yapıyoruz. Şimdi kekiğimizi döküyoruz. Sıra sarımsağımızla, sarımsak tozumuzla. Sarımsak tozumuzu da ekiyoruz. Bu özel bir tavuk baharatı, çok güzel lezzet veriyor kanadımıza. Biraz da bundan döküyoruz. Biz acılı sevenler pul biberi isterse yaparlar, istemezse yapmazlar. Biz biraz pul biberi döküyoruz. Acılıyı seviyoruz.
Burada çekilmiş karabiberimiz var. Onu da döküyoruz biraz. Bunu da döktükten sonra güzelce kanadımızı harmanlıyoruz böylece. Şu anda baharatı tamamlandı.
Evet, şimdi mangalda pişirmek için Hasan Usta şişlere takacağız değil mi?
Mangalda, evet, mangalda pişirmek için bunları böylece şurasından şişlere takıyoruz. Arkadaşlar şimdi öteki kanadımızı baharatlamaya geçiyoruz. Kaya tuzumuzu alıyoruz. Kaya tuzumuzdan başlıyoruz.
Yine aynı baharatlar değil mi Hasan Usta?
Yine aynı baharatlar. Hepsi aynı baharatlar. Sadece ekstra değişik olarak soya sosunu koyacağız. Tuzumuzu yaptık biraz. Şimdi kekiğimizi döküyoruz arkadaşlar. Kekiğimizi de döktük. Şimdi sarımsak tozumuzu ekiyoruz. Onu da döktük. Sıra tavuk baharatında. Tavuk baharatını da döküyoruz arkadaşlar. Tavuk baharatını da yaptık. Şimdi pul biberi. Pul biberini de yapıyoruz. Onu da döktük. Karabiberimizi döküyoruz. Karabiberimizi de döktük. Şimdi bunun özelliği arkadaşlar, bu elimizdeki soya sosu. Çok güzel bir sos. Bunu açıyoruz. Şöyle göz kararı.
Tadı nasıl biraz bunun Hasan Usta?
Tadı çok güzel bir değişik tadı var. Acı değil, tatlı da değil. Renk veriyor. Kendine özgü güzel kokulu bir tadı var. Bunu da yaptıktan sonra böyle güzel, sizin de gördüğünüz gibi rengi biraz siyahlaştı. Siz güzel de bir kokusu var bunun. Mangalda piştikten sonra çok lezzet veren bir sosumuz bu.
Şöyle arkadaşlara da gösterelim.
Evet arkadaşlar, şu anda kanatımız hazır vaziyette. Her ikisini de, evet, her ikisini de baharatladık.
Bunları şişe takıp
Sosları tamam. Sadece birazdan gidip mangalda pişireceğiz. Şimdi mangala gidiyoruz. Mangalda nasıl pişirilir onları da size izah edeceğiz.
arkadaşlar bir de Salim abi arayalım bakalım açacak mı? Salim abi olsaydı hangi baharatları kullanırdı?
Evet.
Bir de onu deneyeceğiz. Onun damak tadına da bakalım. Bakalım açacak mı?
Salim abiye tabii video çekeceğimizi söylemiyoruz.
Alo.
Selamun aleyküm Salim abi.
Aleykümselam.
Nasılsın, iyi misin?
İyi Allah aşkına. Sen ne yapıyorsun?
Allah iyilik versin. Teşekkür ederim.
Yanlış numara mı?
Şimdi Salim abi, sana bir kısadan bir soru soracağım hızlı bir şekilde.
Hadi.
Önümüzde bir kilo kanadımız var.
Tamam hemen. Tamam.
Bu kanadı mangalda pişireceğiz. Sen de bizim yanımızda olsaydın beraber mangal pişireceğiz. Bu kanada ne yapmamız gerekiyor abi?
Hangi baharatları kullanacak?
Hemen hızlı bir şekilde söyleyelim.
Ne yapacaksın? Hızlı bir şekilde biraz kekik, biraz pul biber o kadar. Başka bir şey yapmazdık. Tuz.
Evet, evet. Bir de tuz. Başka bir şey yok mu?
Salim abimiz sade bir adam.
O kadar.
Var mı isteğin arzun, bir şey diyor mu?
Yok, kendinize iyi bakın. Dayıya çok selam söyle.
Hadi görüşürüz. Allah'a emanet ol.
Hadi kendine iyi bak Salim dayı.
Sağ ol.
Tamam, hadi sağ ol, görüşürüz.
Tez
Hadi görüşürüz dayı.
Allah'a emanet.
tez zamanda bekliyoruz seni aramıza.
Hadi hadi bak. Sağ ol hadi. Hadi <laughs> görüşeceğiz inşallah da az kaldı.
Evet. Öbür yandan bastı yanından.
Hadi görüşürüz.
Tamam.
Dayıcım, hemen pul biberi.
Evet.
Çok az bir şey kekik. Bir de kaya tuzu. Başka bir şey atmana gerek yok. Bir de öyle yapalım.
Kamera yani bunu çekim
3 tane damak tadımız olacak. 3 tanesini de yorum. Kekiğimiz çok az bir şey. Bu kadar yeterli.
çok az. Evet. Biraz pul biberimiz.
Pul biberimiz. Tamam.
Biraz da kaya tuzumuzu yapalım.
Biraz da kaya tuzundan ekleyeceğiz. Biraz daha dökelim. Çok az bir şey daha.
Az daha dökelim, tatlı olsun.
Tamam. Yeter. Bunu da harmanlayalım.
Bunu da harmanlayalım saygılı seyirciler.
Bunları da şişe takalım.
Evet.
Ondan sonra mangalımızın başına gidelim.
Evet.
3 tane farklı tat. Onları yorumlayacağız inşallah.
Evet. İnşallah.
Evet Hasan Usta, kömürlerimiz oldu mu?
Oldu.
Tam kıvamına geldi mi?
Geldi.
Kanatlarımızı artık koyabilir miyiz?
Koyabiliriz.
Tamam, kanatlarımızı koyalım Hasan Ustacığım. Izgara kullanmayacağız.
Evet.
Kanatlarımızı dediğimiz gibi şişe taktık.
Acayip sıcak.
Tamam. Şimdi Hasan Usta, ızgara kullanmıyoruz kanada, değil mi?
Evet.
Herhangi bir hiçbir şeye temas olmuyor.
Yok. Sadece şişlerimize taktık. Kömürümüzün üzerine kül koymadığımız için kanadın yağları alevlendiriyor. Onun için kenarlarına koyduk.
Bakın arkadaşlar, bu ketçap döktüğümüz en son değil mi? Baharatları, iki tanesinin baharatları aynıydı.
Evet. Soya sos.
Soya sosu döktüğümüz daha çok kızardı.
Soya soslu. Şu pul biberli.
Sadece şuradaki arkadaşlar pul biberli. Şuradaki de normal baharatlı. Evet Hasan Usta.
Evet.
Kanatlarımız pişti. Şimdi birinci kural bizim anladığımız ne? Birinci kural kanatlarımızı şişe takacağız.
Evet.
Şişe takacağımız zaman tam kanadının lezzetini alıyoruz.
Alabiliyoruz. Evet.
Izgaraya bir şeyin üstüne koyup pişirme mangalda gerek yok.
Gerek yok.
Gerçekten daha çok lezzetli bir kanat yemek istiyorsanız ilk olarak bunlar önemli bence. Şimdi yavaş yavaş hepsinin tadlarına bakacağız. Sıcaklığına bakalım. Şöyle. Tamam, çok güzel. Şöyle. Şöyle iki tane çekelim. Hatta hepsini çekelim. Şöyle dur bakayım. Şu şekilde. Tam restoran. Bazı restoranlarda çok güzel kanat pişiriyorlar. Sebebi bu şekilde olduğunu düşünüyorum.
Evet. Şimdi bu ketçaplı olan, normal senin baharatladığın.
Evet.
Şu şekilde arkadaşlar. Bakın şişe taktığımız için o kadar rahat ayrılıyor ki lokum gibi bak. Çok önemli. Müsaadenizle tadına bakacağım.
Afiyet olsun. Nasıl usta, tadı güzel mi?
Hı, güzel. Çok güzel.
Afiyet olsun.
Gayet gevrek pişmiş.
Evet.
Ve döktüğün sos biraz daha rengiyle şu şekilde gösterelim. Rengiyle zaten belli ediyor. Çok gevrek, çıtır çıtır. İçinde suyu tamamen duruyor. Şunu şöyle köşeye bırakıyorum. Hasan Usta. Bu Salim Usta'nın pul biberi kekik.
Evet. Biber ve kekik tavsiyesi. O da güzel pişmiş.
Evet. Bu da gayet tadında güzel, gevrek. Zaten hepsinin pişme süresi aynıydı. Ebatları, her şeyi aynıydı. Şunu da bırakıyorum. Hızlı bir şekilde olsun diyerekten. Bu da ketçapsız olan.
Evet.
Neydi? Soya sos. Değil mi?
Soya soslu bu.
Bu da soya sossuz olan işte.
Evet. Sos olmayan sade baharat çeşitleri var.
Şu şekilde derisiyle, etiyle.
Evet.
Ya şimdi kıyaslama yapacak olursak hepsi çok güzel. Üçü de çok güzel olmuş.
Evet.
Gevrek. Bir kıyaslama yapacak olursan ben sadelikten yana olduğunu düşünüyorum.
Salim Usta'nın tavsiyesi.
Çok baharat, çok baharat, çok lezzet değil.
Evet.
Yani kanadın orijinal lezzeti kendinde zaten. Çok baharat attığımız zaman çok lezzetli olacak anlamına gelmiyor.
Evet.
Tabii güzel, aynen sadelik. Zaten Salim Usta geldiğinden beri
Sade. Sadeden yana.
bir damak tadımız da hafiften değişmeye başladı.
Evet.
Çok baharat, çok sos böyle bir de kanadı sosluyorlar. Ayrıyetten de bir de sos yapıyorlar, değil mi?
Yağ döküyorlar. Evet.
O şekilde bir de sosa bandırıp yiyorsun. O zaman kanadın tamamen orijinal lezzeti, tadı gidiyor.
Yağ dök. Gidiyor. <clears throat>
Evet, eklemek istediğiniz bir şey var mı?
Yok. Doğal her zaman iyidir. Doğal tadı en güzeli. Burada Salim Usta'yı takdir ediyoruz.
Arkadaşlar bir videomuzun sonuna daha geldik. Bizi izlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kalın sağlıcakla.
Kalın sağlıcakla.